Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar Ankara'dan. Bugün antrenmanımızın ikinci günündeyiz. Dün sabah çıktık. Bugün sabah çıkamadım çünkü Ankara'da rüzgar vardı. Soğuktu. E saat yedide çık, sekiz buçuğa kadar gel. Ya bir gün önce üşüdüğüm için dedim bugün akşam çıkayım. Aslında hem sabah hem akşam çıkacaktım ama neyse dedim, sabah boş ver <laughs> soğuk olunca. Neyse çıktık bakalım şimdi. Her zamanki klasik bir rotamız olan Ankara Bulvarı'na doğru gidiyorum. Beştepe'deyim şu an. Ee, Ahmet geliyor bugün, Eren de var. Onlarla bir kırk elli kilometrelik bir sürüş yaparız herhalde. Yine bir akşam sürüşü olacak ama biz aralıksız sürmeye devam ediyoruz. Evet, bugün belki çok fazla bir şey çekmem. Zaten hep bildik yollar. Ee, bu sadece ikinci gününü de sürerek geçirdiğim için bir kayıt alayım dedim. Yarın üçüncü gün olacak üst üste. Trafik yine çok yoğun. Bu saatlerde çıkmak da işte trafik açısından bize, ya bizim, bize çok zor oluyor trafik ama çok akşama da kalmak iyi olmuyor. Arkadaşlar ekip toplandı. Önümdeler şu an üç kişi. Bugün aramızda bir de Talha var. Talha bu arada İstanbul'a gidecek. Artık o İstanbul'da sürer. En önde Eren, Ahmet ve Talha. Senden bahsettim. Bugün ekibimizde Talha var dedim. Of, çok hızlı başladılar ya. Ulan birazcık kadans yapıp ısınsaydık bari. Huh! Ahmet'i tutamayız zaten. Neyse ben biraz şöyle ısınarak çıkayım da birazdan açılır bacaklar. Ah, bu arada Mogan'a gitmeye karar verdik yine. Yani şu anda Beştepe tarafından Konya yoluna geçeceğiz. Konya yoluna çıktık arkadaşlar. Mogan'a doğru devam ediyoruz. Akşam akşam yine bir köpekli tırmanışı. Şu an ne oldu? on sekiz kilometre, iki yüz yetmiş metreye tırmandık. Tırmanış da fena değil ha. Ha. Daha tırmanmaya devam. Biz Mogan'a gitmekten vazgeçtik. Şimdi Oran tarafına döneceğiz. Ikea Natavega tarafına geçip Kurtuluş üzerinden de alacağız. Ahmet buradan ayrıldı. O bugün bayağı bir sürmüş. Şimdi o geri döndü eve. Talha, ben, Eren devam ediyoruz. Hava şu an bayağı bir serin. Yani durursak bayağı bir üşürüz. Tam yanımda kal. Sağda kal, sağda kal. Evet. Doğukent Bulvarı'ndayız arkadaşlar şimdi. yirmi sekiz kilometre oldu. Benim bacaklar daha yeni açıldı. Şu an var ya acayip basmak sürmek istiyorum. İşte aslında hep söylüyorum yani on beş yirmi kilometreyi güzel ısınırsan ondan sonrası çok daha tatlı geliyor yolun. Ama o ilk başlarda çok basarsan bir yorgunluk oluyor. Laktik asit yüzünden.
Şimdi çok sağlam bir iniş var. Ondan sonra da iki aya tırmanacağımız bir yokuş var. Doğukan sonundaki iniş burası arkadaşlar. Burası gündüz de tehlikeli bir yer zaten. Yolun sonunda da o tehlikeli viyadükler var. Hızımız altmış beş şu an. yetmiş üç. Buradaki viyadükten zıplayacağız. Burası biraz daha iyiydi ama bu hızla yavaşlamaya gerek yok. yetmiş üç ile devam ediyoruz. Pedallara sıkı tutunacağız. Bisikleti atlatacağız. Hoppa! Ama burası iyiydi zaten. O ne ya? Huu! Ama bundan sonrası, bundan sonraki kötü olabilir. Orada yavaşlayacağız. Rüzgar fena <laughs> sallıyor. Huu! Çok salladı be. Vitesi unutmayın arkadaşlar. Yavaşladığınız zaman vitesi yavaş yavaş yukarı doğru alın. Bakalım. Ya bu o kadar kötü değil desem de sıkıntılı. Orası da arkadaşlar sıkıntılı. Yani biraz hızlı geçip hafif arka tekeri atlatmaya çalıştım ama durum yani çok dikkatli geçmek lazım ya da hızlı geçip atlatmak lazım. Sıkıntıya girilebilir. Evet arkadaşlar. Geldik Saime Kadın tarafından, yani Ikea tarafından Saime Kadın'a geldik. Şimdi buradan Kurtuluş tarafından eve dönüyoruz. kırk dört kilometre oldu şu an. altı yüz yirmi metre bir yükseklik kazancı. Güzel, çok güzel bir antrenman oldu. Gençlik Parkı iniş.
Evet. Bir turumuzun daha sonuna geldik. Bizim için güzel bir antrenman oldu. Sizin için de güzel bir seyir olmuştur umarım. Bol pedallı günler dilerim. Kalın sağlıcakla. İyi akşamlar.